Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hazal. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün hep birlikte küçük gül yapacağız. Böyle küçük boyutlarda. Bunlar da çok isteniyordu. O yüzden yapmak istedim. Ee, bu renkten yapacağım. Bu renkten yapmak istiyordum aslında ama daha iyi, daha net görünsün diye videoda koyu rengi tercih ettim. Nako Denim Sport kullanıyorum. Bu ipler gerçekten e, sport olsun ya da sadece denim olsun. E, yapısı, rengi, dokun, dokusu yani örerken çok keyifli örülüyor gerçekten. Nako Denim Sport'un hangi rengiymiş hemen bakalım. yüz sekiz altmış üç rengi. Böyle S S almak isteyenler için tutayım biraz. Yeşili de alt kısmı ve sap kısmı da Nako Denim kaç? on bir beş yüz seksen yedi. Gözlüğüm olmadığı için göremedim. <laughs> Bunu da S S almak isteyenler olursa alabilir. Ee, çok kolay gerçekten. <clears throat> Özür dilerim. Çok kolay. Diğer güle nazaran çok basit ve çok kısa örülüyor. Hazırsanız başlayalım o zaman. <laughs> Ee, şimdi bugün sadece gülleri öreceğiz ama e, kamerayı düşürüyordum. Eminim bu e, vazoyu da soranlar olacaktır. İsterseniz onu da yapabiliriz. Hiç sorun değil. Diğer videolarda onun da tarifi gelir eğer yapmak isterseniz. Şimdi zincir çekerek başlıyoruz. otuz beş tane zincir çekeceğiz. Önce böyle bir düğüm atalım buraya. otuz beş tane zincir çekerek başlıyorum. Şimdi hepsini sık iğne yapacağım. Böyle otuz dördüncüden, yani şu benim otuz beşinci zincirim. Buraya giremeyeceğim için alt taraftakinden başlayarak hepsine sık iğne yapacağım. Batıyorum. İpi alıp çıkarıyorum. Tığımda iki tane ip var. İkisini birlikte çıkarıyorum. Bu sık iğne oluyor. Sıra sonuna kadar hepsine sık iğne yapacağım. Evet, otuz beş tane zincirin hepsine sık iğne yaptım. Yani otuz dört tane sık iğne olması gerekiyor şu anda burada. Şimdi beş tane zincir çekeceğim. dört, beş. Bunu bu tarafa çevireceğim. İpimi doladım. Bu son yaptığım sık iğnenin içerisinde şöyle daha yakından göstereyim. Burası. Buraya batıyorum.
Batamadım. İkili trabzan yapacağım buraya. Önce iki tanesinden, sonra iki tanesinden. İpimi tekrar doluyorum. Bir, iki tane sık iğne boşluk bırakıp üçüncüye batıp tekrar ikili trabzan yapıyorum. Böyle oldu. İki tane zincir çekiyorum. İpimi doladım. Aynı yere tekrardan ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Aslında diğer e, gül gibi, sadece biraz daha farklı bir üst sırada. Tekrardan iki tane sık iğne boşluk bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. İki zincir çekip aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp geliyorum hemen. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Böyle oldu. Zaten verdiğim e, sayılara göre yaptıysanız bu sonuncu da yine üçüncü sık iğneye denk gelecektir. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz ve bunu tekrardan bu tarafa alıyoruz. Döndürdük yine. Şimdi bu üst e, üçgenlere beş tane ikili trabzan yapacağız. Alt üçgenlere sık iğne yapıp sabitleyeceğiz. Önce birlikte yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bu alt üçgene sık iğne yapıp sabitledim. Tekrardan üstteki üçgene bir, iki, üç, dört ve beş tane ikili trabzan yaptım. Alttaki üçgene sık iğne ile sabitledim. Bir tane daha birlikte yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş tane ikili trabzan yaptım. Alttaki üçgene sık iğne ile sabitledim. Yani böyle bir görüntü olması gerekiyor. Şimdi ben sıra sonuna kadar geleyim. Bu sonuncuyu da birlikte yapalım tekrar. Evet, ben sıra sonuna kadar yaptım. Şimdi bu sonuncuyu şurayı birlikte yapacağız. beş tane ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi şu ilk başta zincir çektiğimiz yer, yere şöyle göstereyim. Şu kısmı. Zaten burada böyle bir bolluk oluyor genelde. Buraya giremiyorsanız bu sık iğne yaptığımız yere, yani bu ikisinden bir yere girip sık iğne yapın. Ben genelde zincir çektiğim yere yapıyorum. Sık iğneyi yaptım. Bir tane zincirimi çekip kesiyorum. Biraz da çekelim ki açılmasın. Evet, bu kadar. Bu gülü yapmak <laughs> bu kadar kolay aslında. Şimdi hemen altını da yapıp birleştirelim daha sonra. Evet, bunu sihirli halka yaparak başlıyorum. Sihirli halkamı sabitledim. Şimdi isterseniz on tane sık iğne yapıp daha sonrasından hepsini iki kere batıp yirmiye çıkarın bu sayıyı. İsterseniz de benim gibi on tane tekli trabzan yap, şey pardon yirmi tane tekli trabzan yapın. Ben genelde yirmi tane tekli trabzan yapmayı seviyorum. Çünkü e, daha kolayıma geliyor diyeyim. Birinciye taktım. İlmek belirleyiciyim. Konuşamadım. <laughs> iki, üç, dört, beş. Birazcık çekeyim bunu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Biraz daha çekeyim. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Şunu kısayı çekeceğim. Biraz düzelteyim elimle önce. Hı. Tamam. Bu kadar çeksem yeterli çünkü e, şey gireceği için buraya, bu tel gireceği için, yani bunun girebileceği kadar olması gerekiyor. Şimdi Şunu çıkarayım önce. Tamam. Birinciye batıp kaydırdım. Biraz zor battım, o yüzden beklettim sizi, <laughs> özür dilerim. İlk yaptığım trabzana batıp kaydırdım. Ee, altı tane zincir çekeceğim. Evet, altı tane. Çok fazla tarif olduğu için bazen gerçekten <laughs> karıştırıyorum. altı tane zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi aslında ben şu güllerde şu uzun kısımları, yani şu an yaptığımız kısımları sekiz tane zincir çekerek yapmıştım. Ee, ama daha sonrasında bunlar bana çok uzun gelmeye başladı. Yani şöyle göstereyim. Gül küçük olduğu için bunlar çok uzun geldi bana. Bilmiyorum, yani size uzun gelmediyse, siz böyle sevdiyseniz sekiz tane de yapabilirsiniz ama ben bu sefer altı tane ile denemek istiyorum. Daha kibar duracağını düşünüyorum. İkinciye kaydırıyoruz. Yani ipi çıkarıp tekrardan o ipin içinden çıkarıyoruz. Üçüncüye sık iğne, tekrardan dördüncüye sık iğne. İki tane kaldı. O ikisine de tekli trabzan ya da yarım trabzan da diyor olabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi bu iki yaptığımız yeri de sayacağız. bir, iki, üç ve dördüncüye girdim. Şöyle göstereyim. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama kaydırıyorum. Tekrardan altı tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. İkinciye kaydırıyorum. Üçüncü ve dördüncüye sık iğne. Beşinci ve altıncıya yarım trabzan. Yaptığım yeri de sayarak bir, iki, üç, dördüncüye kaydırıyorum. Bu şekilde buraya gelene kadar devam edeceğim. Yani bunlardan, bu uzun kısımlardan altı tane olacak. Değil mi? altı. bir, iki, üç, dört. Pardon, iki, dört, altı, evet. altı tane olana kadar zaten tam altı taneye denk geliyor. Ee, Gül videosunda da yine böyle yapılıyor. Onda birkaç tane yorum gördüm. Tam e, benimki denk gelmiyor diye ya da yedi tane oluyor bende ya da sekiz tane oluyor diye görenleri, e, yazanları gördüm. Sonuncuyu ben yine sizle hep birlikte kapatırım. Çünkü sonuncuda bir tane boşluk kalıyor. Yani aslında sonuncuda ben dördüncüye değil de beşinciye batıyorum ya da iyice bunun dibine gelip, yani iyice bununla birlikte kapatmak istiyorsam iyice bunun dibine gelip altıncıya da batabiliyorum. Onu bu videoda hep birlikte yapalım. Sonuncuya kadar yapıp geliyorum. Evet, altı tane yaptım. Böyle bu altıncı. Şimdi dediğim nokta şu. Bunu da sayarsam, yani bu yaptığım yeri de sayarsam bir, iki, üç, dört. dört buraya denk geliyor. Ama burada bir tane ilmek kalmış oluyor. O yüzden ben buraya batıyorum. Yani beşinciye batıyorum. Ama dediğim gibi burayla bitişik olsun isterseniz bu altıncıya da batabilirsiniz. Ama şu anda buraya batacağım ben. Yani beşinciye batacağım. Kaydırdım. Bir tane zincir çekiyorum ve kesiyorum. Çok uzun kesmenize gerek yok. Şöyle sıkıştıralım buraya. Evet, şimdi bu uzun kısmı keseceğim. Şöyle zaten burası içinde kalacağı için belli olmayacaktır. Burayı da şöyle keseceğim. Ve çok az bu kısmı çok hafif yakacağım. Bu kadar. Çok fazla yakmanıza gerek yok. Hatta ben şu an çok fazla bile yaktım. Ee, bu siyahlığın <laughs> oluşmasını izin vermiyorum genelde. Bu kadar. Şimdi e, birleştirelim. Dediğim gibi ben bükülebilir tellere e, yapıştırıyorum. Bunu saracağız. Daha sonra gülü saracağız buna. Daha sonrasında da bunu geçireceğiz buradan. Gülün altına yapıştıracağız. E, bunu tekrardan söyleyeyim. Trendyol'dan alabilirsiniz bunu. E, yanlış hatırlamıyorsam bunun tam olarak adı bükülebilir çiçek teliydi. Ya da kalın çiçek teli de olabilir. E, Trendyol'da hem incesi var bunun hem kalını var. E, bulabilirseniz, çünkü ben artık Trendyol'dan zor buluyorum. En son aldığımda bayağı bir almıştım. Onları kullanıyorum hala. Bir E, bin taneye yakın almıştım. Onları hala kullanıyorum ve onlar da bende çok az kaldı. Trendyol'da bulabilirsem eğer aşağıya linkini koyarım. Ama bulamaya da bilirim. Ee, eğer bulamazsanız çöp şişe sarabilirsiniz bunları da. Ben bunları böyle genelde hani şöyle büktüğüm için, bükmesi kolay olduğu için hani ister dik kullanırsınız, ister böyle bükersiniz. Bir sıkıntı olmadığı için genelde bunları kullanıyorum ama dediğim gibi bulamazsanız çöp şişe de yapabilirsiniz. Sorun olmaz diye düşünüyorum. Şimdi hızlıca ben buna yeşil ipi sarayım. Sonrasında da heh, bu gülün burasını da göstereyim. Zaten aynı yerde bittiler. Böyle aynı hizada. Bu ikisini de şöyle çok sıkmadan düğüm atıyorum ve burayı da kesip yine çok hafif yakıyorum. İsterseniz buraları daha da uzun bırakıp e, iğneyle gizleyebilirsiniz. İçine, ilmeklerin içine sokarak gizleyebilirsiniz. Benim burada yakmamın sebebi aslında e, açılmaması için yapıyorum bunu. Böyle. Şimdi hemen birleştirelim.
Evet. İşte bu kadar. Gülümüz hazır. Şimdi ben burayı çok hafif yine bükeceğim. Ve bu vazomun içerisine koyacağım. <laughs> Diğerlerinden biraz kısa oldu. Olsun, sorun değil. Bu kadar. Hatta vazoyu yapmak ister, isterseniz ee, diye şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde. Buraları tabii kıvrımlı normalde. Ben artık bunu e, kullana kullana <laughs> birazcık bozmuşum buralarını. Bunu çünkü çok uzun zaman önce yaptım ama hiç paylaşmadım. Neden bilmiyorum. E, ya vakit bulamadım ya da gözümden kaçtı yüksek ihtimal. Bu şekilde. İsterseniz yine yorumlara yazın. Vazoyu da yaparız hep birlikte. Umarım yapabilmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Ee, yorum atıp abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.